Evet sevgili arkadaşlar. Hepinize selamlar, saygılar sunarız. Bademlerimiz yetişiyor. Yalnız yanı sıra yılanlarımız da yetişiyor. Dikkat edin. Yani hırkızlığa mırkızlığa gelem demeyin. Bakmışsınız bir anda kafanızda, yani boynunuza bir şeyler sarılmış olabilir. <coughs> Bu bir e, pitondur. Piton yılanı bu. Biz bunları özellikle besliyoruz. Evet, ağaçlarımıza tırmanıyor. Bademimize kesinlikle zarar vermiyor. Bademe zarar verenlere zarar veriyor. Onun için lütfen dikkat edin. Ee, izinsiz e, müsaade almadan lütfen bahçelere gireyim demeyin yani. Nemrut'un yılanlarından bunlar. Evet. Neyse, haydi hoşça kalın.